Merhaba arkadaşlar. Bugün size Lego'mu tanıtacağım. 429 parçalı Batman Lego. Karakterleri de size göstereyim. Karakterler bunlar. Şimdi siz internetten bunu aldım. İsterseniz bunu alabilirsiniz. Şimdi bunun yapılmış halini göstereyim size. Bu Batman'in normal aracı, bakın. Bu Batman aracı. Bu Batman aracı böyle fırlatıyorsunuz. Şu an böyle tutarak fırlatıyorum, yoksa her yere dağılacak. Böyle fırlatıyor. Buradan fırlatıyor. Sonra da işte içini göstereyim size. İçi de böyle. İşte burada arkasında alev şey var ama şu an çıkarttım. Birazcık oynadığım için. Sıra geldi küçük parçalarına. Bu Batman'in kendisi. Gerçek adıyla Bruce Wayne. Bu bir bölümünde şirketini satmaya çalışmıştı ama kötü adam onu alıp ne yapmıştı? Ha, doğru. Onu karargahına çevirmişti ve dünyayı yok edecekti. Batman durdurdu onu. Sıradaki kişiye gelelim. Sıradaki kişi Joker. Bildiğiniz gibi bu Batman filmindeki en kötü adam, bildiğiniz gibi. Tabii ki. Bu Joker'de aslında yüzünü boyamış. Gerçek kim olduğunu, kimliğini bilmiyorum. Eğer siz biliyorsunuz yorumlara yazın lütfen. Bir de bu bankadan az önce çaldığı bir para var. Onu göstereyim size. Şimdi saçını çıkartınca böyle oluyor. Yani aslında kimliğini ben de bilmiyorum. Neyse. Devam edelim. Öbür karaktere geçelim. Son karakter. Bu Joker'in yardımcısı. Adını bilmiyorum ama iki yüzlü diye biliyorum yani.
Bir de bu biz bomba olarak kullanıyoruz bunu. İsterseniz siz de kullanabilirsiniz bomba olarak. Ama ben de böyle bomba olarak kullanıyorum. Gerçekten para bu aslında. Üstüne çizik atmış sadece. Şey işte bunu da yorumlara yazabilirsiniz. Kim olduğunu ben de bilmiyorum işte. Sonuncu küçük parça Lego'muza geçelim. Son Legomuz bu. Yarısı sinyali. Yarısı sinyali Batman'i çalmak için kullanılan bir araçtır. Ve böyle bu dönebiliyor. İşte bu dönebiliyor böyle. İlk başta Batman'i yaparsınız. Sonra bunu yaparsınız. Sonra buna geçer, arabaya geçersiniz. Sonra da işte Joker'e geçersiniz. En sonunda buna geçersiniz ve tamamlanır yapmanız. Tamamlanır işte. Öbür videolarımda size hem Legolarımı sunacağım hem de tabletimdeki oyunları sunacağım size. Bugünkü videomuz da bitmiştir. Kıvanç Kral kanalını takip etmeyi unutmayın ve like atmayı da unutmayın. Abonelik tuşuna basmayı unutmayın ve bay bay.